Sen de alışırsın, artık yalan yok, Y. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok, Y. Kaybettim her şeyimi sende zamanla. Düzeltmem gerekiyo' kafamı, parayla aram yok, Y. Sen de alışırsın, artık yalan yok, Y. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok, Y. Kaybettim her şeyimi sende zamanla. Düzeltmem gerekiyo' kafamı, parayla aram yok, Y. Biri var kafamda ve biraz kafa dağıttım. İstemediğin her şeyi inan isteyerek yaptım. Hayatım zor kızım, sen zora alış′caksın. Doldum artık, anla beni, senden uzaklaştım, evet. Zor biraz sorularım, sen cevap arıyorsun. Bence beni benden daha iyi tanıyorsun. İçimde saklı her şey, niye kaçıyorsun? Yavrum, sen her şeyi inadına yapıyorsun. Değilim eskisi gibi, ben bırakmışım her şeyimi o yolun başında. Bir yerde görsen beni tanırsın değil mi? Um′rumda değil inan artık, aklım hep başımda. Sen de alışırsın, artık yalan yok, Y. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok, Y. Kaybettim her şeyimi sende zamanla. Düzeltmem gerekiyo' kafamı, parayla aram yok, Y. Sen de alışırsın, artık yalan yok, Y. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok, Y. Kaybettim her şeyimi sende zamanla. Düzeltmem gerekiyo' kafamı, parayla aram yok, Y. Sen de alışırsın, artık yalan yok, Y. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok, Y. Kaybettim her şeyimi sende zamanla. Düzeltmem gerekiyo' kafamı, parayla aram yok, Y. Sen de alışırsın, artık yalan yok, Y. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok, Y. Kaybettim her şeyimi sende zamanla. Düzeltmem gerekiyo' kafamı, parayla aram yok, Y.